Garip akımdan bahsedeceğim. Yani Orhan Veli Kanık, Meriç Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'tan, onların kurduğu şiir hareketinden. Bu şiir hareketi çok önemli çünkü aslında biz günümüzde şiir dediğimiz şey olanakları çok geniş bir alan. Fakat 1941 öncesi, yani Garip Önsöz öncesi o kadar da geniş değildi. Şiirde belli kavramlar vardı. Mesela bugün akademisyenlerin belki de poetic diction dedikleri, yani şiir dili dedikleri bir anlayış. Şairanelik, romantik bir şiir duyarlılığı, mecazlar, istiareler, yani çeşitli metafor biçimleri, vezin, aruz veya hece ve çeşitli ritim kalıpları, Yahya Kemal'in deruni ahenk dediği şey. İşte Orhan Veli ve arkadaşları bizim bu çerçeveyi kırıp, bu çerçevenin dışında bir şiir önerdiler. O şiir neydi? Her türlü ister aruz olsun ister hece olsun, her türlü vezin kalıplarının dışında. Veya deruni ahenk gibi Yahya Kemal'in farklı bir ritim, melodi anlayışıyla ortaya koyduğu deruni ahenk gibi bu ahengin dışında, yani şiirde müzikaliteyi, sesi dışlayan bir anlayış belki. Şiirde aklın, zekanın, nüktenin, yani manaya, yani mana şiiri, kafaya hitap eden bir mana şiiri. Bunları önerdi Orhan Veli Kanık, Meriç Cevdet Anday ve Oktay Rıfat. Burada tabii şaşırtıcıydı. Çokça alay konusu oldu. Fakat şiirde çok geniş bir anlam olanağı yarattılar. Peki Garip Önsöz'de ne deniyordu? Çok önemli argümanlar. Onlardan biri şuydu. Şiirde şiirin bütün biçimsel özellikleri aslında arkaik özelliklerdi. Yani uygar insanın belki de istemeyeceği şeylerdi bunlar. Yani iptidai insan, ilkel insan veya yaban insan diyelim. Hatırlama amaçlı, belki de yazıp bir kenara not alamadığı için hatırlama amacıyla şiirde vezin kalıplarını yaratmıştı. Tekrarları yaratmıştı, kafiyeyi yaratmıştı. Ama artık bunlara ihtiyaç yok dedi Orhan Veli Kanık, Anday ve Oktay Rıfat. İşte bu nedenle arkadaşlar şiirde her türlü biçimsel kalıbı reddettiler. Şiir sadece ve sadece kafaya, manaya, kafaya hitap etmeliydi. Mana merkezli, zeka merkezli olmalıydı. Bunun dışında başka önerileri de oldu bakın bu şairlerin. Mesela şiirde edebi imajlar yerine nesnel imajlar getirdiler. Yani şiirde nasır sözcüğü mesela tek başına bir imajdı, bir imgeydi. O güne kadar belki nasır sözcüğü şiire sokulamazdı. Fakat artık Kitab-ı Sengi Mezar şiiriyle beraber nasır anlam genişlemesine uğrayıp bir şiirin imgesi haline geldi. Hatta bu bir avantgard hareket tabii, Orhan Veli ve arkadaşlarının hareketi. Hatta mümkün olsa dediler lisanı bile atsak. Fakat tabii bu aşırı bir hareketti. Neden? Çünkü lisan atıldığı zaman onun yerine ne konacak? Belki aklınızdan şu geçebilir.
Resim, çeşitli imgeler. Hayır, buna da karşıydılar. Neden? Çünkü şiirde tedahüle, yani farklı sanat türlerinin iç içe geçmesine de karşıydılar. Mesela işte şiirde müzikalite, hayır dediler. Sembolistler bunu yaptı. Üstelik bir Mozart konçertosunun yanında ya da bir Tchaikovsky'nin konçertosunun yanında çeşitli ses oyunları da yapılan, efendime söyleyeyim, şiirsel kompozisyonun, müzikal kompozisyonu ne kadar zayıf, ne kadar fakir kalır. Ya da şiirde resim. Mesela kimi şairler biliyorsunuz sözcükleri bazı resimlere benzetebilirler. Mesela Haşim'in alev sözcüğünün alevi andıran bir şeyler olduğunu düşünmesi. Ya da yine Garip Önsözü'nde belirtildiği gibi Guillaume Apollinaire'in kaligramları, yani desen şiirleri. İşte diyelim ki yağmurdan bahsediyorsunuz. Şiirdeki sözcükler, harfler bir yağmur görüntüsünü alıyorlar. Seyahattan bahsediyorsunuz, bir işte vagon, bir tren, lokomotif görüntüsünü alıyorlar. Bunu da çocukça buldular. Bunu da kabul etmediler. Peki öyleyse lisanı atıp da ne koyacaktık yerine? Burası biraz karanlık. Fakat önemli olan günlük dilde, günlük konuşma dilinde, herkesin anlayabileceği dilde bir şiir yazmayı önermeleri ve teşvik etmeleriydi bu arkadaşlar. Öte taraftan bir başka önemli noktada şiirde sınıfsal bir meseleyi de konuşmuş olmaları. Nasıl olacak bu? Şöyle, her zaman şiir esasında müreffeh sınıfların veya yönetici elitlerin sanatıydı diyor Orhan Veli ve arkadaşları. Haklıydılar. Evet öyleydi. Mesela divan şiiri sarayın şiiriydi gerçekten de. O poetik diction o saraya uygun kelimelerle bir mazmun estetiğiyle örgütlenmiş bir şiirdi ki Batı'da da böyleydi. Yine Yahya Kemal, Haşim gibi şairler de aslında elitist şairlerdiler. Yani belli bir zevkin, belli bir Türk musikisinin belki ya da bir Fransız sembolizmine alaka duyan insanların şiiri bunlar. Fakat Orhan Veli ve arkadaşları orta sınıfın, belki de işçi sınıfının şiirini yazdıklarını, yani küçük burjuvanın belki de şiirini yazdıklarını iddia ediyorlardı. İşte bu çerçevede anlamalıyız Orhan Veli ve arkadaşlarının şiirlerini. Bir de tabii ki Türk dilinde sadeleşme meselesi. Bu çok önemlidir. Neden? Çünkü edebiyatta, şiir dilinde sadece Türkçenin kullanılması ciddi bir meseledir, önemli bir meseledir. Buna hep karşı çıkılmıştır. Bu mücadele hep avantgard şairlerin, avantgard edebiyat akımlarının mücadelesi olmuştur. Bir bakalım bunun Batı'da örneklerini görüyoruz. Mesela akademik ortamda Oxford ve Cambridge 20. yüzyıla kadar kadınları üniversiteye sokmadılar. Efendime söyleyeyim, günlük dilde, İngilizce'de diyelim ki edebiyat analizleri yapmak istemediler. Bunun geleneklerine aykırı olduğunu söylediler ama orada bir verilen bir mücadeleyle Liberalleşti üniversiteler. Bir anlamda Orhan Veli ve arkadaşlarının şiiri liberalleştirdiğini belki de söyleyebiliriz. Bu iddiayı bile öne sürebiliriz. Hemen kısa bir şey okuyayım size Orhan Veli'den. Kitab-ı Sengi Mezar. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi. İkiye dönelim. Mesele falan değildi öyle to be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayıverdi. Aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duyarlarsa öldüğünü alacaklar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esbabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matrasında dudakların izi. Öyle bir rüzgar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyt kaldı. Kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. İşte her birimizin hikayesi bu. Basit ve yalın. Teşekkür ederim.